Arkadaşlar, e, TÜYAP Karavanist iki bin yirmi dört fuarındayız. Şu an e, karavanların olduğu kısım burası. Şöyle çekelim. Üçüncü holde bunlar. Ee, şöyle bulunduğu yeri çekiyorum. Buradan e, ilerlemek istiyorum. Öbür tarafta da e, çektim ama oradakiler e, karavandan ziyade tiny house türü yerlerdi. Buralarda da gene tiny house'lar var. Bunlar zaten öyle bir günde, iki günde çekilip gidilecek kadar gibi değil. Gerçekten çok güzel yerler var buralarda. Ee, böyle karavanlara girip de çekim yapmak istiyorum ama karavanların içleri, alanlar çok dar. İki kişi girdiği zaman üçüncü kişinin girip de orada çekim yapmasına imkan olmuyor. Şurada gene tiny house'lardan, bu da ahşap. Ah, şu karşıdaki ahşabı mutlaka çekmeliyim. Gerçekten tahtalandik. beş yüz otuz üç iki yüz elli iki sıfır iki elli telefon numarası bu bunların. Şöyle. Şu tahta ev. Ahşap benim olmazsa olmazım zaten. Şöyle bir dokunalım buraya. O bayağı da tok ses geliyor bundan. Ee, şöyle bakın. Şurada yapılmış olan farklı e, yerlerin görselleri de var. Şöyle çok güzel bir verandası var. Verandaya da çıkışta e, sakat yeri veya e, çocuklar için puset kaydırma için yeri de var. Şöyle çok güzel bir odası var. Şurayı detaylı olarak çekmek istiyorum ve şurada şömine görüntüsü, şömine efekti de var.
Bu beş yüz elli bin lira. Bu bir kulübe. Mutfağı, banyosu yok. beş yüz elli bin lira.
Ne ağacı bu acaba?
Çam. Çam. Kurulumu dahil buna, verandası dahil.
Şöyle alt tarafta
Olmuyor değil mi bu şekilde?
Olabilir, isterseniz yapabiliriz.
alt tarafta şömine görüntüsü var.
Niye sordum bu şekilde mi teslim ediliyor?
Boyayabiliriz de.
Çam ağacı.
Dahil olur, dahil olur.
Çok güzel, e, yoğun bir şekilde çam kokusu var burada.
Bu yirmi beş metrekare.
Bu şömine ısı da veriyor.
beş yüz elli.
İyi günler.
İyi günler. Buyurun.
Kaç metrekare bu ev?
Burası yirmi beş metrekare.
Hı hı.
Ee, kulübe bu. Mutfağı, banyosu yok. Dilerseniz küçük bir tuvalet ilave edilebilir.
Ha. Hariçten yapılır. Hı hı. Portatif bu taşınabiliyor mu?
Taşınabilir. Bu demontedir zaten.
Öyle mi?
Geçme sistemdir, evet.
Hı hı.
Palet halinde arsanızda iki günde kurulur.
Ee, siz mi yapıyorsunuz kurulumu, alan kişi mi yapıyor?
Tabii biz yapıyoruz. Biz yapıyoruz.
Hı hı. Ne kadardı fiyatı bu evin?
beş yüz elli bin lira.
beş yüz elli T L.
Nakliyesi, kurulumu, önündeki verandası da dahil.
O veranda da dahil.
Evet.
O kaç metre yapıyor verandayla birlikte?
Uzunluğu kadar yapıyoruz. iki metre eni oluyor.
Hı
Yani beş galiba bunun ön şeyi.
Evet.
beşe iki. on metrekare verandamız var.
O şömine yanıyor mu içinde yoksa? Gerçekten yanıyor mu? Bir sıcaklık var burada ama.
Sıcaklık veriyor, fanlı bu, üflemeli.
Hı hı.
Ama o dekor tabii. <laughs>
O da burada sadece bu dört duvar, öyle değil mi?
Evet, dört duvar, pencereleri, kapısı.
Ha, mobilya yok. Hı hı. Ne ağacı kullanılıyor buraya?
Çam.
Hı hı.
Rus çamı bunlar, kurutulmuş Rus çamı. Direkt zaten ürün Belarus'tan geliyor.
Evet. Hı hı.
Palet halinde. Arsanızda kuruluyor.
Ne kadar sürede teslim ediliyor sipariş verildiği zaman?
Yani kabataslak bir haftada en geç arsanızda biter.
Hı hı. İletişim bilgileriniz bu, öyle değil mi?
Evet, evet, Ümraniye'deyiz.
Ben bunları paylaşıyorum. YouTube kanalımda paylaşıyorum ben bunları. İlgilenen arkadaşlar dönüş yapar. Ergüdar Taşdemirci siz misiniz?
Taşlı. Yok hayır, firma yetkilimiz.
beş yüz otuz üç iki yüz elli iki sıfır iki elli.
Evet.
Tamam. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Görüşmek üzere.
Sağ olun. Hoşça kalın. İyi günler. İyi günler.
Kafkasya gibi geldi.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Ben çekim yapıyorum. Yetkili misiniz?
Evet.
Ev hakkında bilgi alabilir miyim? YouTube için çekiyorum ben.
Tabii ki de. Burada bir mutfak adamız var bu şekilde.
Çok güzel.
Ee, anlatmaya devam edeyim mi?
Evet. Siz anlatın, ben bunları.
Burada sedir opsiyonumuz var gördüğünüz gibi. Burada mutfak adamımız var.
Çok güzel bir salonu var bunun ya. Evet. Buyurun siz anlatın, ben çekiyorum abi.
Sağ tarafa doğru gidelim.
Aha.
Burada e, lavabomuz, banyomuz var. V C olarak. Tabii bu kapının arkasında bir vestiyer alanımız var. Sürgülü bir kapı kullandık burada.
Ay, çok güzel.
Bu şekilde dolaplarımız açılıyor.
Bayağı da derin.
Sigorta kutumuz, kutumuz da aynı hizada o tarafta.
Aha.
Burada doksana doksanlık bir lavabomuz, banyo e, evyemiz ve lavabomuz, tuvaletimiz ve aynı zamanda burada bir saklama alanımız var.
Çok güzel geniş banyo. Hı hı.
Raflı.
Bir saniye.
Burası bu şekilde. Aa, merdivenimize geçelim isterseniz.
Tamam.
Burada e, ilk üç çekmecesi, ilk üç basamak böyle, evet, raf, yine saklama alanı.
Merdiven. Aa, oralar çekmece mi? Ha, çok güzel.
İlk ikisi raf, şey çekmece, bu raf tarzında dolap.
Ha, açınca mı yanıyor onlar yoksa devamlı mı yanıyor lambalar?
Bu devamlı yanıyor.
Hı hı.
Aa, diğer taraftaki hareket sensörlü. Burası çamaşır, e, çamaşır makinesi boşluğu.
Orası neydi? Ha, çamaşır makinesi için.
Yine burada dolaplarımız var.
Tamam.
Bu şekilde açılıyor. Şurası çekmece.
Çok güzel.
Şurası da açılıyor.
Hı hı.
Ve şurası da açılıyor. Bu şekilde güzel bir aynen saklama alanımız mevcut.
Evet. Her taraf dolu dolu kullanılmış. Hı hı.
Buyurun bu taraftan üst kata çıkalım.
Kaç metrekare burası?
Net otuz üç metrekare, otuz altı metrekare.
Kaç metrekare? Ee, bu loft katlar da dahil mi?
Evet, loft katlarda dahil.
Hı hı.
Burada iki tane aynı ebatta yatak odamız var. Şu aralarda raflarımız var.
Hı hı.
Kullanım açısından yine saklama alanı olarak geçildi.
Ha, bayağı derin. Bunlar klima mı?
Bu ısıtıcı.
Isıtıcı.
Evet.
Hı hı.
Aynı şekilde burada böyle bir odamız var ve separatörle galeri boşluğunu görebiliyorsunuz.
Çok güzel, bravo dar.
Burada kot farkımız bir yetmişten burada bir seksene çıkıyor.
Evet.
Buradan teras balkonumuza çıkıyoruz.
Bayağı geniş bir balkon burası.
Bu şekilde.
Bayağı geniş.
dört kişinin rahatlıkla sığabileceği, eğlenebileceği bir...
Belli bir kilo, belli bir kilo hacmi var mı bunun?
Efendim?
Belli bir kilo var mı taşıma kapasitesi?
Yok, e, taşıyor.
Taşır. Hı hı.
Sağlam.
Ee, malzeme, kullanılan malzeme ne bunlarda?
Çam lambiri.
Çam lambiri.
Evet.
Aha.
Kapalı bu prizimiz.
Hı hı.
Kapalı.
Ee, neler dahil buraya? Fiyatı neydi bu evin?
Gördüğünüz her şey dahil.
Aha.
Ee, artı otuz metrekare veranda bir milyon altı yüz bin T L.
Hı. bin altı yüz lira.
Evet, anahtar teslim.
bir milyon altı yüz. Ee, şu her şey dahil.
Nakliyesi, montajı, her şey dahil. Getirip bırakabiliyoruz yani.
Ne kadar sürede teslimatı yapılır bu evin?
kırk beş veya altmış gün içinde hemen teslimatını yapabiliyoruz.
Hı. Evet.
Ve e, ayrıca kişi, kişi, kişiselleştirmemiz mevcut. İki tane mimar olarak çalışıyoruz.
Aha. Evet.
İstediğiniz tarzda tasarlayıp e, size sunabiliyoruz.
Hı hı. Buyur.
Burada ayağa kalkamıyorum abi. Çok sıkıntı. Burada sıkıntılı işte.
Bunlar e, dört beş metrekare gibi değil mi o odalar?
Evet. Evet. İki tane yatak odası.
İki yatak odası. Altta da var mıydı yatak odası?
Yok, yatak odası yok altta.
Yok değil mi? Aha.
Sedir var. Sedirimizi istiyorsanız bazalı olarak yapabiliyoruz. Yatak olarak, yatak olarak kullanabiliyorsunuz onu da.
Aha.
Normalde sedirin altında da çekmecelerimiz mevcut.
Hı hı. Burası çok güzel bir ortam burası.
Evet.
Çok havadar, galeri boşluğu falan da.
Hoş geldiniz.
Sağ olun. Şey, e, firma bilgileriniz burada mı?
Kafkasya ve Tiny House.
Ben şunları paylaşayım. İlgilenen arkadaşlar sizinle iletişime geçer. Paylaşıyor.
Kartımız da var.
Kafkas Yapı, e, telefon beş yüz otuz üç iki yüz elli iki sıfır iki elli. Doğrudur değil mi?
Zapt edemezsin.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Söylemeyin.
Merhaba. Buradan mı giriliyor?
Yukarı kaldırıyorsunuz. İleri itiyorsunuz.
Ne kadar zor. <laughs> Ne yaptık? Ha, pardon, ben bunu yana doğru direkt sürgülü düşünerek. Kolay gelsin. Burada mı sizin?
Evet evet, burası da Kafkas Yapı'ya ait.
<laughs> Aha. Ee, burası kaç metrekare? Avizeleri ne kadar güzel.
Burası sekiz metreye iki elli beş. Dekorumuz. Burada klima dahil.
iki elli beşe sekiz metre.
Evet, iki elli beşe sekiz metre.
Aha.
Burada da yine
Çok güzel. Salonlarınız özellikle çok güzel. Bayağı geniş salonları var.
teşekkürler.
Şunlar e, açılıp yatak oluyor mu veya bazalı mı yoksa?
Bunlar koltuk. Koltuk.
Hmm.
L koltuk köşe. Açılmıyor. Böyle.
Aslında e, açılıp şey depolama amaçlı daha da güzel olurdu.
Evet, o da opsiyon. Yani sizin satın almanıza bağlı.
Evet. Şöyle. Ha, orada bir loft kat var. bir artı bir mi oluyor burası?
Evet, burası bir artı bir olarak geçiyor.
Hı hı.
Folklor ekibimiz hazırlanıyor şu an.
Folklor mu?
Evet, Kafkas. Ee, oyun olacak birazdan.
Aa, öyle mi? Gösteri mi yapacaklar?
Aynen.
Çok güzel.
Yine merdivenin altında dolaplarımız var.
Bunlarda da gene dolaplar var. Bu evin fiyatı neydi?
Boşluğu. Efendim?
Bu evin fiyatı neydi?
Bu evin fiyatı da böyle gördüğünüz şekilde anahtar teslim artı otuz metrekare veranda bir milyon iki yüz bin T L.
bir milyon iki yüz. Ee, malzeme neydi? Kullanılan malzeme burada?
Ee, dışında çam lambiri var.
Hı hı.
İçinde nem bariyeri, taş yünü ve yine bu yüzünde de lambiri, çam lambiri kullanıyoruz.
Hı hı.
Bu boyalı, e, içindeki boyaları da değiştirebiliyorsunuz istiyorsanız. Bal rengimiz var, bal burmamız var, beyazımız var, antrasitimiz var, fındığımız var.
Ha, rengini değiştirebiliyorsunuz. Hı hı. Özel bir boya mıdır yoksa normal bütün boyalar olabiliyor mu?
Normal boya.
Hı hı.
Evet. Birkaç tane opsiyonumuz var yine.
Şu an burada bir şey yanıyor mu? Isıtmak için bayağı sıcak içerisi.
Hayır, yanmıyor.
Yanmıyor değil mi?
Burada çay kazanımız var, ondan dolayı.
Ha, o mu? Hı hı. E, iletişim bilgisi az önce vermiş olduğumuz gibi. Az önce vermiştim. Tekrar hatırlatayım ben bunu. Şu karttan iletişime geçilebilir. Tamam. Çok teşekkür ediyorum hocam.
Kanalınız var mı acaba?
Tabii. Hakan Çiftliği YouTube'da paylaşıyorum.
Hakan Çiftliği.
Hakan'ın Çiftliği.
Tamamdır, teşekkürler.
Firmanızı etiketlerim, görürsünüz orada.
Teşekkürler.
Hoşçakalın, iyi günler. Buraya gitmiştim artık. Ee, arkadaş burayı, arkadaşlar burayı da çektim. Oldukça güzel bir alan. Ee, arkadaşlarımız da çok güzel ilgili. Sağ olsunlar, yardımcı oluyorlar. Ee, şimdi farklı yerlere gidip çekimler yapayım. Eğer e, girebilirsem evlerin şeyler, şu karavanlar gerçek anlamda çok küçük işleri. O yüzden e, oralara girip de çekim yapmak biraz zor oluyor. Çünkü iki kişi girdi mi üçüncü kişiye yer kalmıyor. Bakın şöyle. Burada karavanlar var. Onlara girmek. Aa, şurada bir çadır ev gördüm ben. Şöyle bakın, çadır şeklinde. Oraya bir gideceğim ben birazdan. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Ee, kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. İyi günler diliyorum.